Selamlar herkese, ben Alihan Olcar. N B A gündemini değerlendireceğim. N B A draftında Dallas Mavericks birinci sıradan oyuncu seçme hakkını kazandı. Bu tartışmalara neden oldu. Sebeplerine bakalım. Sezon içinde N B A tarihinin en büyük ve en beklenmedik takasıyla Luka Doncic Lakers'a gitmişti. Dallas Mavericks taraftarı franchise'larının yüzü olan oyuncuyu takas ettiği için genel menajer Nico Harrison'ı her maçta protesto etti. Protestoların sesleri yükselince zaman zaman seyircilerin salondan çıkarılması ile de sonuçlandı. İş Nico Harrison'ın ölüm tehditleri alması ve evini korumak için tam zamanlı bir güvenlik tutmasına kadar gitti. Neden bu kadar olay oldu? Çünkü Luka Doncic şu an bir takımın kaderini en çok etkileyebilecek oyunculardan biri. Takasın gerekçesinin Doncic'in çalışkan olmaması üzerine yapılması da bana hiç mantıklı gelmemişti. Bir sezon önce takımını finale çıkarmış bir oyuncuyu takaslamanın hiçbir makul gerekçesi olamaz. Tabii ki komplo teorilerine gitti konu. LeBron ve Doncic'in aynı takımda olması, ki o takım Lakers olunca daha da alevleniyor konu, şüphesiz N B A'ye reyting getirecekti. Getirdi de. Lakers önümüzdeki on yılda takımını sürükleyecek bir oyuncuyu bünyesine katmış oldu. Şimdi gelelim bugünün konusuna. N B A draft sisteminde normal sezonu en kötü galibiyet yüzdesiyle tamamlayan takımların ilk sıralarda yer alma ihtimali daha yüksek tutulmuştur. Bu bir denge mekanizması. Aşağıda olan takımları yeniden rekabetin içine dahil etmek için. Bu takasın da neticesinde bir takım dalgalanmalar yaşadı Dallas Mavericks, beklendiği üzere. Bazı sakatlıklar yaşadılar ve Dallas Mavericks Batı'yı onuncu sırada tamamladı. Mavericks'in birinci sırayı alma ihtimali yüzde bir nokta sekizdi. Yani on sıra birden atladılar. Amerikan Mutfağı'nın en son yayınlanan bölümünde Kaan Kural bunda bir komplo teorisi aramanın saçma olacağını söyledi.
Komplo teorilerinin yüzde doksan yedisi rezilliktir. Saçmalıktır. Kombinasyondaki pimpon, dört tane pimpon topu düşüyor. Hangi işte o bir, hani birden bine kadar bir sayı çıkıyor oraya. O sayı kime tekabül ediyor? Görüyorsun zaten yani.
Komplo teorileri genellikle saçmadır zaten. Kaan abinin de ifade ettiği gibi o teoriyi destekleyecek argümanlar öne çıkarılır ve çürütecek olanlar göz ardı edilir. Ama herkesi şoke eden, hiç kimsenin ihtimal vermediği Luka Doncic takasının yapıldığı sezonun ardından Dallas'ın birinci sırayı alması tabii ki şüphe uyandıran bir durum. N B A draft tarihindeki önceki komplo teorilerine bakacak olursak, daha önce bin dokuz yüz seksen beş draftında Knicks Patrick Ewing'i seçtiğinde birinci sırayı alma ihtimali yüzde on dört nokta yirmi dokuzdu. David Stern'ın seçtiği zarfın, yani içinde Knicks olan zarfın soğutulduğunu, bu sayede seçilebildiğini iddia ettiler. iki bin üç draftında o sezon son sırada tamamlayan Cavs'in birinci sırayı alma olasılığı yüzde yirmi iki buçuktu. Bence oldukça makul. Ama LeBron da Ohio'lu. Hmm.
They say anything on T V today? This
iki bin sekizde yüzde bir nokta yedilik olasılıkla dokuz sıra birden yükselen Bulls, Chicago doğumlu Derrick Rose'u seçme hakkını kazandı. iki bin on ikide o sırada bir sahibi olmayan N B A tarafından yönetilen New Orleans Hornets yüzde on üç nokta yedi ihtimalle birinci sırayı alıp Anthony Davis takımına kattı. Buna verilecek en son örnek Anthony Davis'in Lakers'a gidişi. Bak yine aynı. Anthony Davis var, Lakers var. Pelicans'ın yüzde altılık bir şansla iki bin on dokuz draftında birinci sırayı Zion Williamson'ın alması. üç örnekte de Anthony Davis var. İkisinde Los Angeles Lakers oyuncuları çeken taraf ilginçleşmeye başladı.
Var bir fırıldak.
Bu kadar kör göze parmak yapmazlar savunmasını da ben anlamsız buluyorum. Bu böyle olmuştur. N B A'yi dizayn etmeye çalışıyorlar demiyorum ama komplo teorisinden öte bir rastlantısallık var burada. Franchise oyuncusunu kaybeden bir takımın aynı yıl draftlarda birinci sıra seçimi alması. Kim itiraz edecek ki zaten? Cooper Flagg'i seçer ve iddialı olmayı sürdürür Dallas. Nico Harrison da bu sayede paçayı kurtarır. Komplo teorisi olsun olmasın Nico Harrison'ın verdiği bu karar peşini bırakmayacak. Alttaki takımları yeniden iddialı hale getirmeye çalışan N B A draft sistemi bugün alttaki takımları yüzüstü bıraktı. Gerçi Wizards birinci sırayı alsa çok mu fark eder ondan emin değilim. Takımlar uzun vadeli kararlarla bir yere gelebiliyor. Philadelphia Trust the Process döneminde o kadar kötüydü ki N B A draft sistemini değiştirmek zorunda kaldı. Ligin alt sırasındaki takımların da sezonda belli bir kalitede olmasını sağlamak için. İki yöntemin de kusurları var. Geçmişte de pek çok takım alt sırada kalmak için çok kötü kadrolarla sahaya çıktı. Bu rekabeti öldüren ve normal sezonu çok değersiz kılan bir hareketti. N B A yine kendisinden söz ettirmeyi başardı. Sizin bu draft hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Şimdi N B A playoff'larına dönelim. Thunder evinde Nuggets'ı devirdi ve seride üç iki öne geçti. Yine başa baş geçen bir maç. Nuggets'ın son çeyrekte çift taneli üstünlüğü vardı. Thunder, Lu Dort'un üst üste üçlükleriyle geri dönmeyi başardı. Son dokunuşu da Alexander yaptı. Jokic kırk dört sayı, on beş rebound, beş asistle inanılmaz bir performans gösterdi ama mağlubiyete engel olamadı. altıncı maç Cuma üç otuzda olacak. Doğu birincisi elendi. Indiana Pacers Cleveland Cavaliers'ı dört bir geçmeyi başardı. Seri başlarken Cavs'in daha büyük hücum potansiyeli olduğunu düşünüyordum. Beni tamamen yanılttılar. Neredeyse her maç Pacers daha üstündü. Donovan Mitchell ikinci turun en iyi oyuncusuydu kuşkusuz. Çok müthiş bir seri geçirdi. Müthiş direndi ama yeterli olmadı. Seriyi otuz dört nokta iki sayı, beş nokta sekiz rebound, üç nokta sekiz asist ortalamasıyla oynadı.
Böyle ezilmek gerçekten ağır. Ve siz şimdi bizim hakkımızda bir sürü boktan şey yazacaksınız. Ben bu süreci daha önce yaşadım. Bunu gelecek yıl için motivasyon olarak kullanmamız gerek. Knicks Celtics karşısında üç bir öne geçti. Jayson Tatum kariyerinin en iyi playoff performanslarından birini ortaya koydu. kırk iki sayı, sekiz rebound, dört asist, dört top çalma, iki blok. Ama maalesef aşil tendonu koptu. Celtics Tatum'un aşil tendonu için başarılı bir ameliyat geçirdiğini duyurdu. Şu anda dönüşü için bir takvim mevcut değil ancak tamamen iyileşmesi bekleniyor. Geçmiş olsun diliyoruz Tatum'a. Sakatlıklardan çeken bir diğer takım Warriors oldu. Stephen Curry'den yoksun Warriors direndi ama yetmedi. Timberwolves, Randle ve Edwards'ın müthiş seri performansıyla üç bir önde seride. N B A'de gelişmeler oldukça yeni videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.